Bakın burada önemli bir noktanın altını çizeyim kardeşler. Normal şartlarda bir insan irtidat ettiği zaman eğer irtidadı normal bir irtidatsa 3 gün tövbeye davet edilir. Şimdi ulemamız irtidadı ikiye ayırmış. Bir irtidadı galiza, bir de irtidadı hafife. Riddeti mugallaza veya riddeti muhaffefe. İki ismi var. Riddeti hafife dediğimiz şey, adam sadece dinden çıkmış. Müslüman olmuş, Müslümanlığı terk etmiş. Müslümanlığı terk ettikten sonra buna ilave olarak bir şeyler yapmamış. Bu adam ele geçirilse 3 gün tevbeye davet edilir veya nasihat edilir, gel tevbe et diye. Eğer tevbe etmezse ancak o zaman öldürülür. Lakin riddeti galiza ile irtidat etmiş bir adam, yani ne demek? Adam irtidat etmiş, dinden çıkmış, dinden çıkmasının yanı sıra bir de dine hakaret etmiş. Allah'a sövmüş, Resulullah'a sövmüş, haşa. Yani mürtetliğine ilaveten şeyler yapmış. Bu adama riddeti galiza ile mürted olmuş bir insan denilir. Böyle yaparsa tevbeye davet edilmeden öldürülür. Ele geçirildiği anda öldürülür. Tevbe ediyor musun, etmiyor musun diye sorulmaz. Şimdi normalde Abdullah İbni Ebi Serh riddete düşmüş, riddetine bir de Resulullah'a hakareti eklemiş. Allah Resulüne hakaret etmiş. Böyle olduğu için bu adamın normalde öldürülmesi lazım. Tevbeye filan da davet edilmemesi lazım. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada İbn Kayyım'ın tercih ettiği bir şey ve alimlerimizin bir kısmı da bunu tercih etmiş. Kendisine söven bir insanı öldürüp öldürmeme noktasında muhayyer. Bu Resulullah'a bırakılmış. Fakat İbn Kayyım diyor ki şu anda Allah Resulü vefat etmiş olduğundan dolayı bizim için böyle bir şey söz konusu değildir. Bir insan eğer riddeti galizayla dinden çıkarsa biz onu tövbeye davet etmeden öldürürüz. Racih olan bu. Ama Allah Resulü dinden çıkanlara veya dinden çıktıktan sonra kendisine hakaret edenlere af verip vermeme noktasında muhayyer. İster affeder, ister affetmez. İşte bakın İkrime'yi affetti, Süheyl bin Amr'ı affetti, bunu affetti. Bu Resulullah'ın tamamen kendisine has olan şeylerden. Ama bugün bir insan böyle yapsa biz onu affedemeyiz. Hasılı